Bir gün gelir mahşer yeri kurulur Zerreyimiz kalden hesap sorulur Çoğu insanlara zincir vurulur Ahmetim diye ağlar Muhammed Vahmetim diye ağlar Muhammed Ahmetim diye ağlar Muhammed Tüm insanlar bir araya toplanır Herkesin kalbine hüzün kaplanır Resulün gönlüne hançer saplanır ahmetim diye ağlar, diye ağlar Muhammed ahmetim diye ağlar Muhammed ahmetim diye ağlar Muhammed üstümüze zebaniler uçarken cehennem bizlere ateş saçarken anaları ev adından kaçarken ahmetim diye ağlar muhammed ahmetim diye ağlar muhammed ahmetim diye ağlar muhammed Güneşten kavrulup orada pişerken Gülme unutulup gözler şişerken İnsanlar sıratsan kayıp düşerken Ahmetim diye ağlar, diye ağlar Muhammed, ahmetim diye ağlar Muhammed, ahmetim diye ağlar Muhammed.